Sevgide bulunan müthiş etki aşırı ve şiddetli bir aşktır. Etkileyici bir şevktir. Gönül vermektir, yok olmaktır, insanın uykusunun kaçmasıdır. Yemeden içmeden kesilmesidir. Sevgi kimdedir, kimden gelir bilinmez. Sevgilinin mahbub kimdir bilemezsin. Bundan sonra benzeri durumlar izleyebilir bunu. Kimi zaman keşf içinde bir tecelli başlar ve aşk belirtileri yavaş yavaş kendini gösterir. Kimi zaman da birini görürsün, onu görünce bir vecd haline girersin. Daha önce hiç tanımadığın halde onun sevgilin olduğunu anlarsın. Kimi zaman da yanında birinden söz edilir, gönlüne işleyen bir sevgiyle ona meyledersin ve birden aşık oluverirsin. İşte o zaman onun senin dostun olduğunu anlarsın. Bu durum gayb perdesinin arkasında eşyayı kefşederek o eşya üzerinde ruhların sahip olduğu kontrolün en gizli inceliklerinden biridir. O inceliklerin durumunu bilemezsin. Kime aşık olduğunu, kimde ve nasıl aşık olduğunu, ayrıca aşkın ne olduğunu anlayamazsın. İnsanlar buna gabz halinde ya da bast halinde tutulurlar. Bunun niçin böyle olduğu da bilinmez. Bu hallerden birinde hüzün gelirse anlarsın ki bu gabz halindedir. Yok eğer neşe ve sevinç gelirse anlarsın ki bu bast halidir. Bu haller daha dış duygularda ortaya çıkmadan nefsin bu haller üzerindeki ilk önsesidir. İşte bunlar sevginin oluşumundaki ilk belirtilerdir. Bu durum Allah'ın Adem oğullarından ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorarak onlardan aldığı evet buna şahidiz misakına, anlaşmasına benzemektedir. Hiç kimse onu o zaman inkar etmemişti. Bu nedenle her insanın fıtratında kendisine dayanacağı bir varlığa, bir var ediciye ihtiyacı vardır ki o da Allah'tır. Kimileri onu tanıması da bilmese de hakikat budur. Bunun için Allah şöyle buyuruyor. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız, Allah ise o zengindir, hamde layıktır. Böylece Allah sizdeki bu muhtaçlığın başkasına değil de sadece kendisine olduğunu bildirmektedir. Fakat siz onu bilemiyorsunuz. Oysa biz hakkı bununla bildik. Bu makama bizzat ulaştığımız ve o duyguyu bizzat yaşadığımız için bu dizeleri söylüyoruz. Ben öyle birine bağlandım ki aşkı yirmi hacca bedeldir. Öyle aşık oldum ki ona kime aşık olduğumu bile bilemedim. Gözlerim bakamadı yüzünün güzelliğine, kulaklarım bir şey duymadı, dayanamadı sesine.
Diri olan Allah katında bir şimşek görülünceye dek beni bir günlük nimete, yüzyıllık çileye boğdu. İşte sevgide bulunan en lezzetli, en zevkli, en tatlı şey budur. Bunun biraz altında aşk, sevgisi, sevginin sevgisi vardır. Bu insanın sevdiği unutacak derecede aşkla meşgul olmasıdır. Leyla Kays'ın Mecnun'una yanına gelir. Kays o sırada Leyla Leyla diye inlemektedir. O sırada bir buz parçası alır ve onu kor gibi yanan yüreğinin üstüne koyar. O buz parçası yüreğinin yangınını dindirir. O bu haldeyken Leyla ona selam vererek işte ben geldim. Ben Leyla'yım, istediğin, arzu ettiğinim. Ben senin sevgilinim, ben senin gözünü, gönlünü sevindirecek olanım. Ben Leyla'yım der. Kays ona bakar ve ona gözümün önünden çekil git. Çünkü senin aşkın beni öylesine meşgul etti ki sonunda seni unuttum der. Bu duygu aşkta hissedilebilecek en tatlı ve en ince duygudur. Fakat bu duygu tat bakımından daha önce belirttiğimiz duygudan daha aşağıdadır. Allah rahmet etsin Şeyhimiz Ebu'l Abbas Cafer el-Üryani bir duasında Allah'tan sevgiyi değil, sevgi hissini, zevkini istemişti. İnsanlar sevginin tanımı konusunda ihtilafa düştüler fakat ben sevginin tam manasıyla tanımlayan birini görmedim. Aşkın geride bıraktığı izleri ve gerekleri aracılığıyla belki tanımı yapılabilir. Özellikle o aziz ve cenab olan Allah'ın bir sıfatı olarak kaldığında tanımını yapmak son derece zordur. Sevgi konusunda duyduğum en güzel şey bazılarının bana Ebu'l Abbas İbni el-Arif el-Tahaci'den aktardığı şu sözlerdir. Ona sevgi hakkında bir soru yönelince şunları söylediğini aktardılar. Kıskançlık sevginin sıfatlarındandır. Edeplice örtünmenin dışında her şeyi hor görür. Bil ki bilinebilen işler iki türlüdür. Bir kısmının tanımı yapılabilir, bir kısmının tanımı yapılamaz. Sevgi konusunu bilen ve bu konuda konuşan bilginlere göre sevgi tanımı yapılmayan işlerdendir. Sevgiyi ancak aşka tutulan ve sıfatı aşık olanlar bilir. Bu aşıklar da sevginin mahiyetini bilmezler fakat onun varlığını da inkar edemezler. Bil ki insan sevgilisinden duyduğu sözün dışındaki sözlere sağır olduğu, sevgilisinin yüzünden başka gördüğü her türlü manzaraya karşı kör olduğu, sevgilisinin konuşmasının ve sevgilisinin sevdiği konuşmaların dışındaki konuşmalara ilgisiz kaldığı zaman ancak aşk o insana hakim olur. O zaman kalbinin üzerinde bir mühür koyar ve oraya sevgilisinin sevgisinden başka hiçbir şey sokmaz. Hayal hazinesinin üzerinde bir kilit vurur, bir sürgü sürer. Böylece hayalinde sevgilinin suretinden başkasını hayal etmez. Hayalini meşgul edecek bir başka görüntünün öne çıkmasına ya da bir başka suretin oraya sokulmasına izin vermez.
Tıpkı şairin şu sözünde olduğu gibi, hayalin gözlerimde, sözlerin dilimde, taht kurmuşsun kalbimde, neden kaybolursun öyleyse. Onunla duyar ve onun için duyar, onunla görür ve onun için görür, onunla konuşur ve onun için konuşur. Bizzat ben hayal gücüyle öyle etkilendim ki aşkım tıpkı Cebrail'in Allah Resulüne selat ve selam onun üzerine olsun somut olarak gözükmesi gibi. Sevgilimin suretini gözlerimin önüne hissedilir biçimde getiriyordu ve ben ona bakmamazlık edemiyordum. O benimle konuşuyordu, ben de ona kulak verip dinliyordum ve ne söylediğini anlıyordum. Günlerce en ufak bir şey yiyemedim. Her ne zaman sofra önüme gelse sevgilim soframın ucuna geliyor, bana bakıyor ve bizzat kulaklarıma duyduğum sözler söylüyordu bana. Beni seyrederken yemek mi yiyeceksin diyordu. Bunun üzerine ben de yemek yemekten vazgeçiyordum. Ama açık da duymuyordum. Ona öylesine sırılsıklam aşık olmuştum ki sonunda ona baka baka şişmanladım. Bakışlarım ona çakılmıştı ve o benim için gıda ve besin kaynağı olmuştu. Dostlarım ve ailem hiçbir şey yemediğim halde böyle şişmanlayışıma şaşıyordu. Çünkü günlerce ne olursa olsun hiçbir şey tatmadan, yemeden, içmeden o şekilde kalmıştım. Açlık hissetmiyordum, susuzluk da duymuyordum. İster oturayım, ister ayakta durayım, ister hareket edeyim, ister hareketsiz durayım, gözlerimin önünde hep o durmaktaydı. Aslında insanın sevgilisi Hak Teâlâ olursa ya da bir insan, bir kadın ya da bir çocuk olursa bil ki ancak o zaman sevgi aşığı sevgi denizinde boğar. Bu saydıklarımın dışındakiler sevgileri insan sevgi deryasında boğamaz. Bunları özellikle söyledik çünkü insan kendi suretinde olan biriyle ancak onu sevdiği zaman tam anlamıyla anlaşabilir ve bir uyum içinde olabilir. Aşıkta sevgilisininkinde benzemeyen hiçbir yön yoktur. Aşıktaki her şey sevgilisine ayarlıdır. Dışı dışına, içi içine aşık olur. Hak Teâlâ'nın kendisini zahir ve batın diye adlandırdığını görmüyor musun? İşte bu nedenle insan Allah için ve Allah yarattığı şekiller ve varlıklar için sevgi deryasına boğulmaktadır. İnsan dışında dünyadaki öteki varlıklarda sevgi yoktur. Dolayısıyla insan dünyaya ait bir şekil, bir suret severse ona ancak uygun bir benzerlikte karşılık verir. Kendi zatına ait olan bir şey ise zihninde daima uyanık ve diri kalır. İnsanın Allah'ı sevdiği zaman sevginin içinde boğulması meselesine gelince bunun nedeni Hazreti Peygamber'in hadisinde de belirtildiği gibi insanın Allah suretinde yaratılmış olması.
Böyle olunca insan ilahi varlığı bütünüyle kendine kabul edebilir. Onu kendisine sığdırabilir. İşte bunun için insanda Allah'ın bütün isimleri zuhur eder. Kendine sevgi sıfatı bulunmayan insan bile bunu elde edebilir. Çünkü kendinde olmasa da yaratılışında sevgi vardır. Bu nedenle insan sevgi içinde boğulur. Eğer insan Allah'a bağlanır, ona aşık olursa sevgilisi Allah olur. Sevgisinde öyle ileri makama ulaşır ki Allah'ın yarattıklarına karşı duyulan aşkta yok, fena olma halinden çok daha ileri bir makamda Allah'ın aşkında yok olur. Çünkü o varlıklara, o şekillere duyulan aşk, o varlık ya da o şekil sevenin gözünde kaybolunca yok olmaktadır. Oysa sevgili Hak Teâlâ olunca o daima müşahede edilebilir durumdadır. Sevgilinin müşahede edilmesi tıpkı beden üzerinde gıdaların bıraktığı etki gibidir. Yani beden o gıdaya büyür, gelişir. Sevgilinin müşahede edilmesi arttıkça sevgi de artar. Aşka özgü olan bu durum nedeniyle sevgiyle karşılaşınca şevk sakinleşir, yatışır. Fakat yeniden kavuşma arzusuyla iştiyak yeniden canlanır. İşte sevgiliyle bir arada bulunan aşık bunları hisseder. Sevgilisini seyre dalmaya ve onu müşahede etmeye doyamaz. Ona duyduğu arzudan kendini kurtaramaz. Sevgilisiyle birlikte olmasına rağmen ona her bakışta vecdi ve şevki artar. Tıpkı şairin dediği gibi, tuhaf değil mi? Ben onları ne kadar çok özlüyorum. Onlar benimle birlikte ama yine de onları özlüyorum. Gözlerim onları ağlatıyor, oysa onlar göz bebeğimin içinde. Gönlüm onları arzuluyor, oysa onlar benim yanımda.